YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere sufle lezzetinde pamuk gibi yumuşacık nefis bir cupcake tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza oda sıcaklığında beklemiş 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave edelim. Bir pakette vanilin ekleyelim. Mikserin en yüksek devrinde yaklaşık 3-4 dakika boyunca çırpalım. Güzelce kabarıp köpürmesi gerekiyor. Tam da bu kıvama geldikten sonra artık sıvı malzemelerimi ilave edebilirim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 100 milim. 250 milim de süt ekledim. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırdıktan sonra artık son olarak kuru malzemelerimizi ilave edebiliriz. 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao kullandım. 2 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum bardak ölçümde 200 milim standart bardaklardan. Bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Kuru malzemelerin sıçramaması için. Sonrasında mikserin düşük devrinde çalıştırarak bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, kıvamını da hemen sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi olabildiğince akışkan, çok fazla da böyle katı değil. Kıvamı bu şekilde olmalı. Cupcake'lerimi daha rahat dökebilmek için bir hamur dağıtıcıya koydum ve o şekilde paylaştırdım. Eğer böyle bir aparatınız varsa mutlaka kullanın. Eğer yoksa hiç problem değil. Bir kepçe yardımıyla da yine cupcake kağıtlarına dağıtabilirsiniz. Muffin kalıbımızın içerisine kağıtlarımızı yerleştirelim. Vermiş olduğum bu ölçülerle tam 12 tane cupcake yapabilirsiniz. Tam ölçüdür. Kesinlikle artmıyor. Evet, şimdi harcımızı bu şekilde çok fazla doldurmadan yarısından biraz daha aşağı gelecek şekilde paylaştıralım. Bu harcımızdan biraz kalması gerekiyor. Arasına bir çikolata koyacağız ve sonrasında üzerine tekrar kek harcımızdan çok az bir şey koymamız gerekiyor. O yüzden hepsini doldurmayalım.
Yaklaşık 3'te 2'sini kalıplara boşalttım ve şimdi orta kısımlarına şöyle yarım tatlı kaşığı kadar kahvaltılık sürülebilen çikolata koyuyorum. Dilerseniz çikolata da koyabilirsiniz. Bu tablet çikolatalardan bir tane koyabilirsiniz. O da eridiği zaman böyle dediğim gibi sufle lezzetinde inanılmaz güzel olacaktır. Ben kahvaltılık sürülebilen çikolatalardan kullandım. Dediğim gibi daha fazla koyabilirsiniz. Daha böyle dolu dolu olacaktır. Ben yarım tatlı kaşığı koydum. Şimdi kalan kek harcımın kalanını üzerlerini kapatıyorum çikolatayla. Daha önce söylediğim gibi verdiğim ölçülerle tam 12 tane böyle çok güzel pamuk gibi bir cupcake yapıyoruz. Kesinlikle malzemeniz kalmıyor. Tam 12 taneye yeterli geliyor. İster çocuklarınızın beslenmesine, isterseniz böyle çay kahve yanına ikram edebileceğiniz nefis cupcake'lerimiz oluyor. Fırına vermeden önce yere şöyle birkaç sefer hafif hafif vuralım. Sonrasında önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında cupcake'lerimizi pişmeye bırakalım. Pişme süresi yaklaşık 16-17 dakika ama mutlaka kontrollü pişirelim. Herkesin fırın ısısı, fırın ayarı farklı olabilir. O yüzden bu şekilde böyle kabardıktan sonra fırından çıkarıp içerisine bir kürdan batırıp kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Evet, benim cupcake'lerim yaklaşık 17 dakika sonra pişti. Çok güzel bir şekilde kabarmışlar. Hemen şöyle tezgahın üzerine alıp biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Yaklaşık yarım saat boyunca dinlendi ve sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık, içerisi çikolatalı enfes bir cupcake oldu. İster çocuklarınızın beslenmesine koyun, isterseniz çay kahve yanına ikram edebilecek nefis cupcake'lerimiz hazır. Kesinlikle hazır almaya gerek yok. Sizler de evde böyle kendi cupcake'lerinizi hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle sizlere iç dokusunu da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi içi çikolatalı, akışkan, çok güzel bir cupcake oldu. İsterseniz daha taban kısmına çikolatayı daha fazla koyup daha yoğun çikolatalı olmasını sağlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık, bol çikolatalı enfes bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve yanındaki zil işaretini açarsanız çok sevinirim. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.